Sabahın ilk birkaç dakikası sizce de günün kaderini belirlemiyor mu? Bence cevap kesinlikle evet. O yüzden biz derin bir nefes alarak güne başlıyoruz. Hatta bence pazartesi günleri de haftanın kalanını belirliyor. O yüzden bugün size günümü çekmek istedim. Günlük yazmak benim mini ritüelim. Kendime verdiğim bu küçük mola bana inanılmaz iyi geliyor. Saat 8.30 olduğuna göre bilgisayarı açıyorum ve öğlene kadar süren haftalık toplantıya hazırım. Öğle arası olunca kendimi mutfağa atıyorum. Burada biraz oyalanıyorum. İşte ortalığı topluyorum, bir şeyler yiyorum. Diyorum ki hadi gel bir de kahve içelim. Hava çok güzel olunca kendimi balkona atacakken bir bakıyorum pıtı pıtı Alice gelmiş. Onu da kucağıma alıp şöyle ufuklara doğru bakıyoruz kızcağımla. O da anne kadını öpüyor. Tekrar bilgisayara dönüyorum. Haftalık planlamalarını yapıyorum. Mailler atıyorum. Minik toplantılara katılıyorum derken akşam oluyor. Uğur'un halı saha maçı var. O yüzden biz de kız kıza vakit geçireceğiz. Alice'le beraber anneanne kızına gitmeye karar verdik. Burada izleyeceğiniz üzere yalap şalap bir makyaj yapıyorum hızlı bir şekilde. Ardından şöyle bir dönüp bakıyorum. Tamam oldu işte, yeter bu kadar. Hazırlanmaya koyuluyorum. Uğur'la beraber en sevdiğimiz şeylerden biri bir yere gidecekken Alice gelmiyormuş gibi davranmak. <laughs> Onun çırpınışına bayılıyoruz ama daha fazla kıyamıyorum. Onu da giydiriyorum. Eşyalarımızı alıyoruz ve gidiyoruz. Günün sürpriz kavuşma sahnesi sonda sizleri bekliyor.